Geldik ikincisine. O zaman sonra ne var? Biz bu omurgasızları bir kenara bırakalım. Gelelim şimdi omurgalılara. Veyahut da omurgasızları da hepsini ele alalım. Bundan omurgalı ve omurgasız diye ayırdıktan sonra taksonomik açıdan, sistematik açıdan, sistematik kategori olarak alemin altında ana kategori olan hangisi var gençler? Hatırlayanınız var mı? Hatırlamadınız mı? Tamam, ben söyleyeyim. Hatırlatayım size.
Sınıf değil mi?
Efendim?
Sınıf mı şube mi?
Şube. Değil mi? Şube. Yani hayvanlar için e, e, filum, e, Türkçesi şube. O zaman e, biz e, Futuyma'nın söylediğinin doğru olup olmadığını şubeleşmeye bakarak, şubeleşmeyle ilgili bir teori varsa evrime diyeceğiz tamam, bu seviyeden sonra teori. Ama eğer yoksa o zaman evrim hala bir hipotez olarak kalacak. Bakın, şubeleşmeyle ilgili geçtiğimiz yüzyılın Darwin'i olarak kabul edilen, dün de çok bahsettiğimiz e, Ernst Mayr, e, Evrim Nedir adlı kitabının yetmiş dokuzuncu sayfasında ne söylüyor? İlk önce diyor ki işte bu jeolojik devirleri sizinle gördük, hatırlıyorsunuz. Ee, diyor ki Prekambriyen ve Kambriyen'de, yani bundan beş yüz altmış beş beş yüz otuz milyon yıl önce e, bu devirlerde şubelerin neredeyse hepsi, biraz önce şubeleri gösterdik, tam olarak ortaya çıkmışlar diyor. E tamam, güzel. Biz işte bunların kökenine gitmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili bir şey var mı? Diyor ki bakın e, Mayr ne diyor? Aralarında orta düzeyde kalan hiçbir fosil bulunmamıştır. Bu fos-, e, şubeler arasında. Yani diyor ki fosiller yok. O şubeleşmeyi bize gösteren ara formlar yok. Azdır demiyor. Hiçbir tanesi bulunmamıştır. E, bilimsel yöntem basamaklarına göre biz fosil bulmazsak ne diyeceğiz? Buna hiçbir şekilde teori diyemeyiz. Tamam, diyelim ki fosil yok. Biraz önce Mustafa Kuru'nun yaptığı işte o varsayım, varsayım hipotez zaten. Varsayım mı var mı? Diyor ki ve yaşayan orta düzey canlılar da mevcut değildir. Yani, yani bakın, bakın şunu diyor. Türkçesi şöyle diyor. Diyor ki zaten bundan bahsetmiyor. Şuraya geliyor. Diyor ki şu şubeleşmelerin, şu dallaşmaları bize gösteren hiçbir fosil yoktur.
Bu bir. Kim söylüyor bunu? yirminci yüzyılın Darwin'i olan e, Mayr söylüyor. Ve diyor ki bırakalım fosilleri. Mesela diyelim ki işte kurbağalarla bir şube olarak, e, kurbağalar şube değil, e, mesela diyelim ki omurgasızları söyleyelim. İşte e, artropodlarla e, diğer şubeler arasında orta düzeyde yaşayan canlılar da yok. Olsa ki aralarına koysak. Böyle bir şey de yok. E, o zaman o zaman ortaya çıkan şey şudur. Biz şubeleşmeyle de ilgili bir şey bilmiyoruz. Diyor çünkü diyor sonuçta bu şubeler bağlantı kurulamaz farklarla birbirlerinde ayrılmış görünmektedir. Ayrılmışlar. E evrime göre boşluk olmaması lazım. Bunların birbirlerine bağlanması lazım. Bu boşluklar nasıl açıklanabilir ve aralarında nasıl bağlantı kurulabilir? Demek ki bir bağlantı yok. Diyor ki aşağıda deneme amaçlı bir açıklama sunulmak. Bakın deneme amaçlı. Yani ne? Yani bir sav, yani bir hipotez, yani bir tez, yani bir, burada ne demişti? Burada ne demişti? Mustafa Kuru ne demişti? Varsayım. Bir varsayımda bulunayım diyor. E o zaman bizim gördüğümüz şey şudur. Yani Futuyma dedi ya, bunu anlamamız için bunu bilmemize gerek yok. E biz bunu da bilmiyoruz. Bu ana dallanmaları da bilmiyoruz. Yani bununla ilgili de bir teorimiz yok bilimsel yöntem basamaklarına göre. O zaman tümüyle evrim için söyleyebileceğimiz şey şudur. Evrim birilerinin keyfine göre değil ama bilimsel yöntem basamaklarına göre kontrollü deney veyahut da onun yerine geçebilecek fosil bulgular olmadığı için evrim bir kanun veyahut da olgu değildir. Evrim kontrollü deney veyahut da onun yerine geçebilecek fosillerle işte omurgalı ve omurgasızlara ayırmayı bize gösteren bir delil olmadığı için, yine aynı şekilde şubeleşmeyi gösteren bir delil olmadığı için evrim ikinci yani türleşme açısından da bir teori değildir, bir kuram değildir. Yani geçerli bir çözümümüz yok çünkü. Peki onun yerine ne var? Aynen ilk canlıda olduğu gibi bir çözüm önerisi var.
Bu çözüm önerisi iki, iki yerden aldık. Birisi Mustafa Kuru'nun işte ilk bu dallanmayla ilgili varsayımları vardı. İkincisi de bu diğer dallanmalarla ilgili, yani şubeleşmeyle ilgili e, şeyin e, Ernst Mayr'ın e, bir hipotezi var. O zaman bir bütün olarak bilimsel yöntem basamaklarına göre evrime ancak ve ancak söyleyebileceğimiz şey evrim bir nedir? Hipotezdir.
Hipotezdir.
Evet, bir hipotezdir. Veyahut da daha doğru bir açıklamayla dün de değindik. Biraz sonra e, evet, varsayım, e, hipotez e, veyahut da e, işte çözüm önerisi, e, bunların birisini söyleyeceğiz.
Varsayım.
Fakat evrimde tek bir hipotez yok. İşte mesela ilk canlı için hipotez var, değil mi? İlk canlı için hipotez var. E, işte e, omurgalı ve omurgasızların ayrılmasıyla ilgili hipotez var. Ondan sonra işte şubeleşmeyle ilgili hipotezler var. Daha doğru bir tanım, ki bu tanım da yine Futuyma'nın tanımı, evrim bir hipotezler bütünüdür. Çünkü daha bu alt dallanmalara gittiğimizde, diğer konulara girdiğimizde binlerce hipotez var. O zaman doğru tarif, doğru tanımlama evrim için evrim bir hipotezler bütünüdür. E, o zaman e, bir e, böyle bu bakış açısıyla baktığımızda e, benim e, kitaba baktığınız kitabımın eleştirilmesi gerekiyor. Değil mi? Çünkü ben eleştirmenizi istiyorum. Aklınıza bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Çünkü neyden bahsettiğimi doğal olarak bilmediğiniz için gelmiyor. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, yani evrim ben bir hipotezdir demişim pek çok yerde. Benim kitabımın pek çok yerinde geçiyor. Her ne kadar bir hipotez ya da hipotezler bütünüdür ibaresi de varsa e, fakat evrim bir hipotezdir demek e, eksik kalıyor değil mi? Çünkü bir hipotez değil ya birçok hipotez. Dolayısıyla dolayısıyla bir kimse e, çok rahat bir şekilde benim kitabımı eleştirir.
Hipotezler bütünü hocam. Hipotez var.
Mesela ben olsam, bugünkü bilgilerimle olsam, e, ben e, bu kimsenin e, söylediklerinin eksik olduğunu, e, evrimin bir hipotez değil, e, hipotezler bütünü olduğunu e, söyleye, söylerim yani. Söylüyorum işte, kendimi eleştiriyorum. Bakın, şimdi biz dedik ki Bu üç durumdan biridir. Ve bu üç durumdan birinin diğeri olabilmesi için bunların farkları var. Ne kadar farkları var? Çok büyük farklar var. Yani bir çözüm önerisinin geçerli çözüm olması için elimizde kontrollü deney veyahut da onun yerine geçebilecek bir durum lazım.